Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino Öğreniyorum serimize Arduino yazılımı içerisinde kullanabileceğimiz matematiksel işlemlerle devam edeceğiz. Evet, bu aralar biraz farkındayım. Son çekmiş olduğumuz videolarda yazılım ağırlıklı gitmekteyiz. Donanıma çok fazla önem vermiyor gibi görünebiliriz. Ama bizim o donanıma hükmedebilmemiz için Arduino içerisindeki yazılımla çözebileceğimiz, yazılımla halledebileceğimiz bazı kodları önceden kavramamız gerekiyor. Mantığını çözmemiz gerekiyor. Tabii ki donanımı da bilmemiz gerekiyor. Ama tabii ki halihazırda kanalımda yirmi videoluk temel seviyede elektronik öğreniyorum derslerim var. Oradan donanımla ilgili kısımları tamamlamaya devam edebilirsiniz. Arduino öğreniyorum serimizin içerisinde tabii ki ilk başlarda yazılımı öncelikle kavramamız gerekiyor. C dilini birazcık kavramamız gerekiyor. C dilinin içerisindeki kodların hangilerini Arduino'nun içerisinde nasıl kullanabiliriz, bunu donanıma nasıl dökebiliriz, bunları kavramamız gerekiyor. O yüzden bu derslerim, son derslerim birazcık daha yazılım ağırlık gittiğinin farkındayım. Ama ilerleyen derslerde zaten örnekler yapmaya başladığımız zaman donanıma da ağırlık vermiş olacağız. Bu dersimizde Arduino içerisindeki kullanabileceğimiz matematiksel ifadelerin nasıl kullanılacağını öğreneceğiz. Tabii ki matematik dediğimiz zaman aklınıza doğrudan sinüs, kosinüs, tanjant gelmesin ya da karekökler, köklü ifadeler. Bu tarz konular Arduino'nun içerisinde yapılabiliyor. Yani bir sayının sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını yani trigonometrik hesaplamalarını yapabiliyorsunuz. Ve yine bir sayının mutlak değerini alma, karesini alma, karekökünü alma gibi işlemleri de Arduino yazılım içerisinde yapabiliyoruz. Lakin biz temel seviyede daha çok toplama, çıkarma, bölme, çarpma bu operatörlerin kullanımı, bunların Arduino içerisinde kodlanarak hangi mantıkta ve nasıl kullanabiliriz buna değinmiş olacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino içerisinde kullanabileceğimiz temel seviyedeki matematiksel ifadeleri nasıl kullanacağımızı kavrayalım. Bugün matematiksel işlemleri yapacağımız için herhangi bir donanıma gerek yok. Sadece bir tane Arduino kartınız varsa doğrudan seri haberleşmeyle matematiksel operatörleri, matematiksel işlemleri nasıl yapabileceğimizi kavramış olacağız. Şimdi Arduino ile programımı çalıştırıyorum. Temel seviyedeki matematikte kullanmış olduğumuz toplama, çıkarma, bölme, çarpma ve kalan hesaplama gibi çok basit işlemleri nasıl yapabileceğimizi ve Arduino içerisinde nasıl kullanılabileceğini kavrayarak başlayalım. Bizim kullanacağımız değerler toplama ve çıkarma için integer ile tanımlama yapabiliriz. Integer a dediğimiz zaman ve eşittir dediğimiz zaman buna doğrudan bir değer atayabiliyoruz. Integer a beş. Evet, iki tane değişken tanımladım. A ve B diye birinin değeri beş, diğerinin değeri altı. Hemen seri haberleşmemi başlatıyorum.
Serial print ile sonuç diye bir değişken atadım. Hemen yukarıda integer'ın altında bir tane de sonuç diye bir değişken tanımlaması yapıyorum. Ve sonucun içerisine herhangi bir değer atamıyorum. Biz sonucun içerisine biraz sonra yapacağımız değişikliklerden sonra değer ataması yapacağız. İlk öğreneceğimiz toplama. Arduino içerisindeki toplama işlemlerini nasıl yapabiliriz? Toplama, artırma, çoğaltma işlemlerini nasıl yapabiliriz? Bunu öğrenelim. Sonuç eşittir A artı B bize doğrudan toplamayı verir. Hemen bunu derleyip Arduino'muza yükleyelim. Seri haberleşmemizi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi sonuç on bir olarak direkt doğrudan döndürüldü. Sonucumuz A artı B on bir. Biz toplama işlemini başka nasıl yapabiliriz? Şimdi buna bakalım. Biz sonuç değerini artırmak istiyorsak, yani A artı B'nin dışında sonuç değerini artırmak istiyorsak, bizim başlangıçta sonuç değerimiz sıfırdı. Çünkü başlangıçta içerisinde herhangi bir şey eklemedik. Şimdi sonuç artı artı diyerek bu şekilde tekrar kodumu geri yüklüyorum. Bu sefer A artı B demedik bakın. Sonucu doğrudan topladık. Tabi bir delay kullanalım burada. Çok hızlı akmasın. Bunu birazcık yavaş görelim. beş yüz milisaniye idealdir bizim için. Hemen kodumuzu yüklüyorum. Burada da yine bir toplama işlemi yapıyoruz. Lakin burada A, B, C, X, Y, Z herhangi bir şeyi, herhangi bir rakamı toplamıyoruz. Bizim sonuç diye bir değerimiz var. Sonuç değerimizi loop'un içerisinde, döngünün içerisinde her defasında bir bir artırıyor. Aslında şu anda bir artır demektir. Sonuç eşittir sonuç artı bir demektir. Bizim şurada söylediğimiz. Biraz sonra ona da bakalım. Seri ekranımı başlatıyorum. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi sonuç değerimiz şu anda bir bir artıyor ve bu ta ki nereye kadar integer'la tanımladığımız için bildiğiniz gibi otuz iki bin yedi yüz altmış yediye kadar bu düzenli bir şekilde elektriği kesilmediği sürece Arduino'nun eklenerek, çoğalarak, sayaç olarak devam edecektir. Bir sayaç değeri belirlemiş olduk beş yüz milisaniye farklı. Aslında bizim burada söylediğimiz şöyle bir şeydi. Sonuç eşittir sonuç artı bir de biraz önceki yaptığımız işlemin aynısıdır. Tekrar bu kodu da yükleyelim. Gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde artmaya devam ediyor. Yani bizim biraz önce söylemiş olduğumuz, şurada söylemiş olduğumuz şu kavram yukarıdakiyle aynı anlama geliyor. Şimdi böyle bir şey yapacak olursak ne olur? Bu sefer sonucu iki defa artırır. Hemen bunu da derleyelim. Hatta araya birazcık şöyle zaman verelim, değil mi? Delay diyelim. beş yüz milisaniye beklesin. Bunu da yazdıralım madem. Burada bir daha yazdıralım. Yani iki defa yazdıralım. İki, yoksa iki iki artmış olacak yazdırmazsak. Şöyle yapalım. Hemen yükleyelim. Seri haberleşmemi başlatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabi böyle şimdi tekrar e, hiçbir farkının olmadığını görüyoruz ama hem on ikinci satırda hem on altıncı satırda aslında bir bir artırıyor. Yani beş yüz milisaniye arayla yine bir bir artmaya devam ediyor. Biz buraya birinci satır ve ikinci satır, birinci artış ve ikinci artış diye yazdırabiliriz şu şekilde. Hemen şuraya buna sonuç bir diyelim. Tekrar yükleyelim. Tekrar bakalım. Sonuç bir, sonuç iki, sonuç bir, sonuç iki. Tabii şurada karışıklık şu eşittir'i koymadığımızdan kaynaklanıyor. Şöyle eşittir koyarsak daha belli olur. Arduino'nun içerisinde bu tarz düzenlemeleri yaparken işte boşluklar, ünlem, e, Türkçe karakter gibi kelimeler yazdırılırken karışıklık olmaması adına önemli bir konudur. Sonuç bir, bir, sonuç iki, iki. Bakın yine tek tek her defasında aslında sonuç eşittir sonuç artı bir ile sonuç artı artı aynı anlama gelmekte, aynı işi yapmakta. Burayı siliyorum. Bu çıkartma işlemi, çarpma işlemi ve bölme işlemi için de aynı şekilde geçerlidir arkadaşlar. Çıkartma, çarpma ve bölmede de yine bu işlemi aynı şekilde yapabiliriz. Şimdi toplama yaparken biz sonuç değerine sonuç artı bir dedik. Burada şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Sonuç, sonuç değeri için daha doğrusu artı eşittir dediğimiz zaman da, şimdi sonuç artı eşittir dediğimiz zaman da böyle bir şey yapacak olursak acaba neyle karşılaşırız? Hemen sizlerle tekrar bir bakalım. Şimdi bizim yukarıda bir A değerimiz vardı. Sonuç artı eşittir A dediğimiz zaman, yani sonuç artı eşittir A. Buraya bir, iki, üç de diyebilirsiniz, beş de diyebilirsiniz. Sonuç artı eşittir A gibi bir değer kullanabiliyoruz. Burada artı eşittir operatörünü nasıl kullanacağımızı kavrayalım diye bu örneği yapıyorum. Sonuç artı eşittir A dediğimiz zaman sonuç değerini A değeriyle toplayacak. Bakalım bizim sonuç diye bir değerimiz var mıydı ve sonucun içerisine bunu yazdıracak. Bizim sonuç diye bir değerimiz var mıydı? Ne döndürecek? Şimdi hemen buna bir bakalım. Döndürmesi gereken sonuç beş, on, on beş. Yani beşer beşer art. Çünkü her defasında beş ekleyerek gidiyor. Çünkü bizim A değerimiz beşti. Sonucun içerisine beş beş artırarak gitti. Yani siz daha önceden var olan bir sabit değişkeninizi bu şekilde de artı operatörünü kullanarak artırabilirsiniz. Biz sonuç A değil, buraya sonuç yerine A deseydik, A artı eşittir iki deseydik ve şuraya da hem A'yı da yazdıralım. Küçük bir delay koyalım, karışmasın.
Sonuç bir değil, sonuç olsun direkt. Bu da sonuç A olsun. Ve A'yı yazdıralım. Yani böyle bir tanımlama yapalım. Böyle bir toplama yapalım. A artı eşittir iki dedik. Gerçi bizim sonuçla hiçbir işimiz yok burada. Çünkü sonuçla ilgili herhangi bir işlem yapmadık. Sonuç değerini hiçbir işlem yapmaması gerekiyor. Normal şartlar altında. Bakalım şimdi. Sonuç sıfır, A yedi, A dokuz, A on bir, A on üç. Gördüğünüz gibi bu sefer ne yapıyor? A değerini artırıyor. Yani sonuç A değerini, A'yı artırıyor. A'ya her defasında iki ekleyerek artırıyor. Tabi buradaki artırma işlemini nasıl yapıyor? Yine geliyor, bakıyor, unutmuyor. Yani eklediği değeri unutmayarak üstüne atayarak gidiyor. Başlangıçta A değeri yedi idi. Daha sonra A değeri dokuz. Yani buradaki şu sonucu yazdırmamıza aslında gerek yok. Çünkü sonuçla ilgili herhangi bir işlem yapmadık. Tekrar yüklüyorum. Seri haberleşmemi başlatıyorum. Sonuç başlangıçta yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş ne yapıyor? Artarak gidiyor. Yine artırarak A'nın üzerine, A değerinin üzerine artırarak bu şekilde gidiyor. Arduino içerisinde toplama, çıkartma, bölme ve çarpmayı bu dört operatörü bu mantıkta kullanabiliyoruz. Bizim burada bu matematiksel işlemlerin içerisinde eşittir bir değeri, bir sonucu atamak için kullandığımız değerdir. Bir tane eşittir kullandığımız zaman değişken tanımlaması yaparmış gibi, yani bir sonucu, bir değişkeni, bir nesneyi aslında bir şeye eşitlerken kullanıyoruz. O yüzden butonlara basarken hatırlıyorsanız eşit eşit diyorduk. İki tane eşittir bir arada kullanıyorduk. Butona basılmış ise buton bir mi sıfır mı, basılmış mı basılmamış mı iki tane eşitle kullanıyorduk. Ama tek eşit kullandığımız zaman sonuç değerinin toplama, çıkartma ya da bölme, çarpma gibi durumlarda doğrudan sonucun içerisine eşitlendiğini gösteriyor. A çarpı B diyoruz ve yine sonucu yazdırıyoruz. A çarpı B gördüğünüz gibi otuz olarak çarpma olarak karşımıza seri ekranımızda da okuyabildik. Şimdi çarpma, çıkartma, bölme, toplama bu işlemleri yaparken tanımladığımız değerlerin de bir önemi var. Toplamada çok büyük sıkıntı olmaz. Çünkü toplama ve çıkartmada kolay kolay sorun yaşamayız. Eksi değer alabilir. Yani biz burada çıkartma yaptığımız zaman A eksi B dediğimiz zaman sonuç eksi çıkar. Integer'la tanımladığımız için herhangi bir sorun da yaşamayız. Yani biz burada değişken tanımlamasını integer'la yaptığımız için, sonucun değerini daha doğrusu integer'la yaptığımız için biliyorsunuz integer eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizde eksi artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi aralığında her değeri alabilirdi. Sonuca baktığımız zaman yine eksi bir değerini bize döndürecektir. Eksi değerleri de gösterecektir. Burada dikkat edeceğimiz konu özellikle bölme kısmında arkadaşlar. Yani bölme yaparken sayılar her zaman tam sayı çıkmayabilir. Şimdi burada A bölü B dedik. beşi altıya bölmeye çalışıyoruz. Buraya da bölme diyelim.
Kodumuzu yükleyelim. Bakalım bize hangi sayı, yani bu bölmenin sonucunda hangi sayıyı döndürecek? beşi altıya bölmeye çalıştık. Yani biraz da böyle küçük bir sayıyı büyük bir sayıya bölmeye çalıştık. Bakalım bize nasıl bir değer döndürecek. Hemen seri ekranımı başlatıyorum. Döndürdüğü değer sıfır. Yani beşi altıya bölüyoruz, sıfır değerini veriyor. Yani tam tersini de yapabilirdik ya da rakamları birazcık daha değiştirebilirdik. Burayı on beş yapalım. on beşi altıya bölelim. Yani on beşi altıya böldüğümüz zaman bakalım hangi değer verecek. Yine tam bölünmeyecek. Tam bölünmüş olsaydı, beş olmuş olsaydı üç verecekti. Ama tam değer verecek mi vermeyecek mi? Şimdi hemen buna bir tekrar bakmış olalım. Sonucumuza bakıyoruz, iki. Yani on beşi altıya bölmüş iki. Aslında iki küsür olması gerekiyor. İşte bizim iki küsürden kastımız buradaki sonuç değerimizi bizim integer'la tanımlamış olmamızdan kaynaklanıyor. Biz buraya float ya da double dememiz gerekiyor ki sonucun virgüllü olduğu kısmı görelim. Ve aynı zamanda bu da yeterli gelmiyor. Hemen bunu da yükleyelim, sonucunu görelim. Aynı zamanda sonucumuz float değer olmasına rağmen bakalım float değer okuyabilecek miyiz? Yani iki küsürlü değeri görebilecek miyiz? Sonuç çıktısı olarak bölme yaptığımız zaman iki küsürlü değeri görebilecek miyiz? Hemen buna bakalım. Gördüğünüz gibi bölme iki sıfır sıfır. Yani aslında sıfır sıfır kısmında yani ikiyi bilmiş. Bunu gördüğünüz gibi noktalı yaptı ama sonunu yine sıfıra yuvarladı. Burada en azından bölen ya da bölünen sayılardan bir tanesinin de float olması gerekiyor ya da double olması gerekiyor ki o zaman küsuratını tam söyleyebilsin. Yani on beşi altıya böldüğü zaman çıkan sonuçtaki küsuratı bize tam verebilsin. Şimdi kodumuzu hemen yükledik. Seri haberleşmemi başlatıyorum. Artık gördüğünüz gibi iki buçuk değerini bize döndürebiliyor. iki nokta elli. on beşi altıya böldüğümüz zaman iki nokta elli değerini alabildik. Biraz önce tam değerlere dönüştürmeye çalışıyordu ama şimdi iki buçuk değerini aldı. Gördüğünüz gibi bölme işlemi yaparken tanımladığımız değişkenlerin integer mı, long mu, byte mı, char mı, float mı, double mı ne olduğunun da özellikle double ve integer tipinde olup olmamasına ya da float ve integer tipinde olup olmamasına sonucunuzun nasıl döndürüleceğini önceden tahmin etmeniz lazım. Tam sayılar dönmeyecekse, eğer ki küsuratlı sayılar varsa, eksi sayılar varsa buna göre tanımlama yaparken yukarıda değişkenlerimizi buna göre de tanımlamamız gerekiyor. Şimdi hazır bölüme gelmişken bir de kalan hesaplama var. Kalanı hesaplarken sonuç içerisine iki farklı değerin kalanını hesaplayabiliriz. Yani on beş yüzde altı dediğimiz zaman burada A, B demiyoruz. on beş yüzde altı dediğimiz zaman ve Arduino'ya bunu gönderdiğimiz zaman sonuç olarak bizi on beşi altıya bölecek ve kalan değeri sonuç olarak döndürecek. Yani bölüm değeri değil, kalan sonucu on beşi altıya böldüğümüz zaman kalacak sonucu bize döndürmesi gerekiyor. on beşi altıya böldük.
Kalan, daha doğrusu bölme değil, kalan rakam üç. on beşi altıya böldüğümüz zaman üç kalıyor. Arduino içerisinde mutlak değer A B S komutunu kullanarak mutlak değer hesaplanabilir. Yine S Q kullanılarak bir sayının karesi alınabilir. S Q R T kullanarak bir sayının karekökü alınabilir. Şimdi hızlıca hemen bu örneklere bakalım. on beşin mutlak değeri nasıl alacağız? Sonuç eşittir A B S parantez içerisinde sonuç eşittir parantez içerisinde A diyorum ve parantezi kapatıyorum. Mutlak değer on beş olarak döndürdü. Biliyorsunuz mutlak değer artı eksi şeklinde alınır. Burada zaten bizim sayımız pozitif olduğu için pozitif. Ben eksi olarak kabul edeyim. A değerimi eksi olarak kabul edeyim. Yani tam tersini alacak. A B S dediğimiz zaman mutlak değerini tam tersini almış olacak. Bizim A değerimiz eksi on beş. Sonuç olarak A B S ile aldığımız zaman mutlak değerimiz artı on beş olarak döndüğünü görebiliyoruz. Yine aynı şekilde kare alırken de aynı mantık kullanılıyor. Örneğin bir sayının karesi alınmak istiyorsa A B S yerine S Q yazarak bir sayının karesi alınır. beşin karesini hesaplayalım. beş kere beş yirmi beş. Buradaki float artık int ile tanımlayabilirim. Gördüğünüz gibi A sayısının karesi yirmi beş olarak bize döndürdü. Yine Arduino'nun içerisinde daha önceki örneklerimizde görmüş olduğumuz map komutu vardı. Ne yapıyordu? İki değeri oranlı bir şekilde başka iki değere dönüştürüyordu. Biz bunu analog inputlarda P W M pinleri kullanırken kullanmıştık. on bitlik girişi sekiz bitlik girişe dönüştürürken sıfır ila bin yirmi üç arasındaki değeri sıfır ila iki yüz elli beş arasına map komutuyla düşürmüştük. Arduino içerisinde bizim tıpkı map komutumuza benzeyen maksimum ve minimum komutlarını da kullanabiliyoruz. Maksimum ve minimum komutlarının kullanım mantığı ise bir sayının belli bir değerin altına düşmemesi ya da belli bir değerin üzerine çıkmaması gibi durumları kontrol etmek için kullanılır. Lakin burada bizim sabit bir değerimizin olması gerekiyor. Daha doğrusu bunu şöyle somutlaştırabiliriz. Örneğin elimizde yine bir sensörümüz var. Bu sensörden gelen değer yirminin altına düşmemesi için yirminin altında bir değer dahi gelmiş olsa sürekli bu yirminin altındaki on sekiz, on altı, on beş gibi değerleri yirmiye sabitlemek için kullanılabilir. Ya da yine bu sensörden gelen yirmi değerini yirminin üzerine çıkmaması için, yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç dahi olsa yirmiye sabitlemek için, daha doğrusu minimum ve maksimum değerlerde bir sayıyı sabitlemek için kullanılabilir. Hemen örneklendirelim. Bunun için integer sonuç değerimizi yirmi beş olarak kabul edelim. Yani buraya bir değer atayalım. Sanki sensörden bu değeri okuyormuşuz gibi. Şimdi sonuç eşittir diyoruz. Burada minimum değerini kullanıyoruz. Parantez açıyoruz ve sonucumuzun virgül koyuyoruz. yirmi olmasını söylüyoruz. Normalde bizim sonuç değerimiz yirmi beşti. Integer'la yukarıda bunu yirmi beş olarak tanımladık. Ama minimum değer olarak yirmi dediğimiz zaman ne yapması gerekiyor? Bunu da hemen seri ekrana yazarak görelim. Kodlarımı Arduino'ya gönderiyorum. Sonuç değerimizin minimum yirmi gibi bir değer okuması yaptık. Daha doğrusu bir dönüşüm yaptık. Bakalım bize nasıl bir değer döndürecek. Hemen kodlarımızı Arduino'muza yükleyelim ve seri ekranımızı başlatalım. Gördüğünüz gibi bizim integer değerimizde sonuç değerimiz yirmi beş olmasına rağmen sonuç değerini şu anda minimum yirmi olarak görüyoruz. Yani aslında burada bir sınırlama yaptık. yirminin üzerindeki her şeyi yirmiye sabitle dedik. Minimum değerle yirminin üzerindeki her rakamı yirmiye sabitle dedik. Biz buraya yirmi beş değil de on dokuz deseydik ya da tam tersini yapalım. Burası niye yirmi beş olsun? Burayı yirmi altı deseydik ve kodumuzu yükleseydik bize yirmi beş değerini döndürecekti. Çünkü bizim minimum değerimiz yirmi altı, yani sınırımız yirmi altı. Kodumuzu yükledik. Şimdi tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi beş değerini artık döndürüyor. Çünkü bizim minimum değerimiz yirmi altı. Ta ki ne zaman yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz sayı artmaya başladı. O zaman o artan sayıyı değer olarak sabitliyor, aşağıya çekiyor. Yani daha fazla değer dönmesine müsaade etmiyor. Şimdi biz buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Sonuç artı artı. Yani bir sayaç belirleyelim. Bakalım değer artsın. Arttığı zaman bize neyi döndürecek? Ona bir bakalım. Tabii yukarıda hemen şurayı ben sonuç değerine herhangi bir şey atamayayım. Ya da eşittir yirmi diyelim. Ya da hiçbir şey, hiçbir şey atamayalım. Sayaç birden başlasın. Ta ki yirmi altıya geldiği andan itibaren değer döndürmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi maksimum değer saydı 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 geldi. Nereye kadar sayacımız? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. Yani ne yaptık? Biz minimumla o sayının, sayacın aslında üst sınırını belirledik. Yani yirmi altının üzerine çıkmasını engellemiş olduk. yirmi altının altındaki her değeri kabul etti, döndürdü. Onun üzerindeki sayacı, onun üzerindeki rakamları döndürmesine müsaade etmedi. Şimdi buraya hemen tekrar kodları kopyalayarak Kontrol V diyorum. Ve yine sonuç değerimizi görebileceğimiz maksimum komutumuzu kullanıyorum. Yani max dediğimiz zaman da yine aynı şekilde ve şuraya hangi değerin döndüğünü görebilmemiz için maksimum minimum yazdıralım. Bakalım maksimum değeri ne döndürecek? Minimum değeri ne döndürecek? Şimdi ikisine de yirmi altı dedik. Bunun birini ikisinde yirmi altı dememiz mantık hatası oldu. Yani hem yirmi altı hem o yirmi altı hem o yirmi altı olmaz. Bunun birini farklı bir değer seçmemiz gerekiyor. yirmi ile otuz diyelim. Tam sayılar görmüş olalım. Şimdi tekrar yükleyelim. Seri ekranı başlatıyorum. bir, otuz, yirmi, otuz, yirmi. Bakın ne oldu? Bir anda biri gördük. ikiyi daha görme fırsatı olmadan doğrudan otuza çıktı. Şimdi burada böyle bir durum oldu. Bu demek ki maksimum sonuç değeri de farklı algılanıyor. Sayaç kısmında biz hemen şurayı yorum satırı yapalım. Burayı şimdilik bir kullanmayalım. Sonuç maksimum otuza bir bakalım. Neyin döneceğini, neyin nasıl olacağını. Sayaç kısmını burada hiç yapmıyoruz. Doğrudan sonucu otuz olarak gördük. Tabii sonuca bir değer atamamız gerekiyordu bizim. Şurada da sonuca bir değer atayalım. on diyelim şimdilik. Sonuç değerimiz on. Maksimum nasıl çalıştığını bu şekilde kavrayalım. Sayaç kısmında bir kere döndürdü çevirdi göremedik. Hemen sonucumuz on ama maksimum değer otuz. Bakalım bize neyi gösterecek. Şimdi seri ekranı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi maksimum otuz. Yani burada olay şu arkadaşlar. Maksimumda ise bizim şuraya yazdığımız değerin altında bir değerse doğrudan buna tamamlıyor. Hani minimumda aşağı çekiyordu. Maksimumda da yukarıya çekiyor. Yani bizim değerimiz ne olursa olsun burada da yukarıya çekiyor. Şimdi ben buraya sonuç artı artı diyecek olursam ve kodumu yükleyecek olursam sayaç bir, iki, üçten başlamayacak. Ya da yukarıda zaten on demişiz. Yine ondan başlamayacak. Doğrudan sayacımız otuzdan başlayarak yukarıya doğru gitmesi gerekiyor. otuz, otuz bir, otuz iki gördünüz mü? Bakın hiç otuzdan aşağısını görmedik. Neden? Çünkü biz maksimum sonucun başlangıç değerini otuzun altına düşmesini söylemedik. Yani sonuç halbuki burada ondu. Yani normalde on, on bir, on iki diye sayıp başlayıp gitmesi gerekiyordu. Ama ne yaptı? Hemen geldi. Aslında bir kere on biri gördü. Biz şu yazdırmadığımız için göremedik. Yani şuraya aslında sonucu bir kere yazdırsak bir defaya mahsus on olduğunu görebiliriz aslında. Şöyle yapalım. Bir defaya mahsus sayaç aslında on biri görüyor arkadaşlar. Yani bir kere artırılıyor.
onu görüyor ama ondan sonra hemen aşağıdaki max fonksiyonu ya da max komutunu gördüğü için doğrudan hemen otuza çıkartıyor. Bunu da hemen şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi bir defaya mahsus olmak üzere on biri gördük. Sonra otuz, otuz bir, yani aradaki on iki, on üç, on dördü görmeden doğrudan artırım yapmaya devam etti. Maksimum ve minimum komutlarının kullanım şekli de bu şekilde. Arduino içerisinde yine bizim bazı kullanacağımız değerlerde, bazı sensörlerde bu maksimum ve minimum değerlerini kullanabiliriz. Örneğin elimizde bir sensörümüz var. Bu sensörün ölçebileceği üst sınırı ve alt sınırı belirleyebiliriz. Bu sınırların dışında herhangi bir değer döndürmesini istemeyebiliriz. Bu sınırların dışında herhangi bir değer döndürmeden de bir işlem yaptırabiliriz. Yani bir motorun hangi şartta olursa olsun durmamasını sağlayabiliriz. Maksimum ve minimum değerlerini kullanarak. Yine bir motorun şartlar nasıl değişirse değişsin, gelen veri, sensörlerden gelen veri ne kadar yükselirse yükselsin belli bir seviyenin üzerine çıkmamasını yine bu komutlarla maksimum ve minimumla sağlayabiliriz. Yine maksimum ve minimumla ilgili constrain, yani iki değeri, iki aralığı sınırlama olayı var bir de. Yani bizim maksimumda alt sınırı, minimumda üst sınırı belirleyebiliyorduk. Bir de aynı zamanda iki değer belirtebiliyoruz. Yani iki değer aralığına sıkıştırabiliyoruz. Yani biz burada şimdi şuraya gelip sonucu iki değer arasına sıkıştırmak istersek constrain diyoruz. Constraint dedikten sonra sonuç değerini otuz ila altmış arasında kullanılsın. Sonuç otuz ila altmış arasında olabilir dedik. Şimdi sonuç biz buraya on verdik. Yükleyelim bakalım bize nasıl bir değer gösterecek. Tabi burası maksimum değil, aralık diyeceğiz biz buraya. Sonucun aralığı. Sonuç değeri otuz ila altmışın dışına çıkmayacak. Constrain koduyla da bunu sağlayabiliyoruz. Seri haberleşmemi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi aralık önce ondu. Bir defaya mahsus onu okudu ama daha sonra ne yaptı? Hemen otuza yükseltti. Biz buraya gelir şimdi sonuç artı artı dersek, yani yine sayaç mantığında ve hızını biraz artıralım. Şöyle iki yüz yapalım. Hızlı artsın. Yani sonucu loop'un içerisinde artıralım. Bir defaya mahsus ondan başlayacak. Çünkü biz yukarıda integer'la onu tanımladık. on biri görecek. Sonra otomatik olarak otuza çekecek ve altmışa gelince altmıştan sonrasında yükseltmemesi gerekiyor. Hemen bunun testini de yapalım. Bir defaya mahsus on biri gördü. otuz ve saymaya başladı. altmışa geldiği andan itibaren de artık sınırladı. Hiçbir zaman altmış, altmış biri görüyor, altmışa çekiyor. Yani yukarıda bir fazlasını görüyor. Hemen tekrar aralığın içerisine geri sokuyor. Diyor ki sen constrain ile sonucun sınırlandırıldı. Bu iki değerin dışında çalışamazsın.
Gördüğünüz gibi Arduino içerisinde matematiksel operatörleri kullanırken toplama, çıkartma, çarpma, bölme yapabiliyoruz. Toplama, çıkartma ve çarpma, bölmenin birden farklı yöntemi var. Artı artı gibi, sonuç artı eşittir artı bir gibi, artı beş gibi, eksi gibi, bölme gibi, çarpma gibi, yani kullanacağımız temel matematiksel fonksiyonlarını Arduino'nun içerisinde bu şekilde çalıştırılabiliyor. Yine aynı zamanda bizim Arduino içerisindeki sayıları sınırlayabildiğimiz map gibi, maksimum, minimum, constrain gibi mutlak değer alabileceğimiz, karekök alabileceğimiz kodlar da yine Arduino'nun içerisinde bulunmakta. Yine trigonometrik hesaplar yapabileceğimiz kosinüs, sinüs, tanjant gibi değerleri alıp dönüştürebileceğimiz matematiksel ifadeler var. Lakin başlangıç seviyesi için şu ana kadar görmüş olduğumuz temel seviyedeki matematiksel işlemler bizim birçok örnekte işimize yarayacak, birçok örnekte elimizi rahatlatacak. Şimdi temel seviyede matematiksel işlemlerle ilgili göreceğimiz konuları burada bitirmek istiyorum. İlerleyen günlerde bu kullanmış olduğumuz komutları, bu satırları, bu kodları nasıl kullanacağız, hangi örneklerle nasıl kullanabiliriz örneklendirmiş olacağım. Bugün sizlerle Arduino yazılım içerisinde kullanılabilen matematiksel işlemleri nasıl kullanabileceğimizin mantığını kavramış olduk. Bunlarla ilgili ilerleyen derslerde zaten yapmış olduğumuz örneklerde bolca örnek yapacağız, bolca kullanım yapacağız. Zaten bundan önceki derslerimizde integer ile tanımladığımız sayaç gibi değerler vardı. Toplama çıkartma yapabiliyorduk. Butona basarak bu rakamları toplatıp çıkartabiliyorduk. Yine örneklerimizin içerisinde bugün öğrenmiş olduğumuz çarpma, bölme, çıkarma, toplama ve diğer operatörleri nasıl kullanabileceğimizi bolca yer vermiş olacağım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.